Çok fazla bir şey isteyemezsin seyirciden. Çok lütufkardır canım. Aklını kaybettirebilir sana ama bunlar da tuhaf yanları için işte. Yani performansı etkileyen şeyler değil. Orada havayı etkileyen, değiştiren şeyler. Fazlasını istemem. Zaten ne sunuyorum ki ilkel bir gösteri. Ama seyirci bazen yani öyle bir alkışlar iyi gösterir ki aklını kaybedersin. Kaygan da bir zemindir burası. Ben komiklik yapmak için sahnedeyim ya, komiklik yapıyor olmak beni tatmin eder. Başkalarını da öyle mutlu etsin isterim. Yani bazısı hakikaten burada kendini bir şey zannedebilir. Öyle bir zemin burası. Bir alkışlarsın sahnedekini, aklını kaybeder. Yani bravo falan filan diye böyle ben ne oldum falan diye. Diyarbakır'da bir gösteri yaptık mesela, orada yaşadım. Bazı böyle haberler okuruz ya gazetelerde, pop müzik konseri falan yapılır böyle Güneydoğu'da bir yerlerde. Yazık, belki o sanatçı kardeşin de kabahati yoktur ama birazcık da medya gazıyla çocuk hemen böyle yöresel kostümleri giyer falan, fotoğraflar çektirirdi o işte Harran Ovası'nda bilmem nerede, barajda falan. Fotoğraflar çekilir, başlıklar atılır işte doğuya ışık gibi doğdu, elektrik getirdi, baraj seviyesi arttı, bravo sana, hadi bakalım falan diye. Çocuk bir anda kendini hakikaten Nizami Mülk zanneder, vay ulan ben ne oldum falan diye. Halbuki oraya pop müzik konseri götürüyorsan pop müzik konseri götürüyorsun, çok abartılacak bir şey değil. Ben de komiklik götürdüm ve komiklik götürmekle mutluydum. Ama öyle bir izzet ikram oldu ki, e şimdi alışmamış götte dondurmaz diye laf var. Hayatı boyunca ciddiye almamış komik bir adama böyle bir ihtimam gösterince aklını kaybediyor tabii. Direkten döndüm yemin ediyorum. Bütün şirazem bozuluyordu. Urfa'da Atatürk Barajı'nı gezdirdiler bana. Bayağı ciddi devlet su işlerinden genel müdür falan. Böyle ciddiye almış adamcağız. Böyle beraber geziyoruz, anlatıyor. Cem Bey, türbinlerden biri yaklaşık olarak bilmem kaç kilowatt diye. E şimdi alışmamış götte dondurmaz, ben de havaya girdim. Yapın lan buraları, düzeltin. Bentleri yapın. Suları bilmem ne falan diye. Bir an kendimi öyle görünce o kadar utandım ki. Çünkü, çünkü senin işin bu değil. Niye aklını kaybediyorsun? Bunu yapıyorlar. Bu memleketimizde üzülecek bir şey. Bununla gurur duyan var ha. Bana barajı gezdirdiler lan falan. Bu aslında biraz üzülecek bir şey. Çünkü ne ben o barajı gezecek bir adamım, ne o beyefendinin mesaisi o. Böyle yapıyorlar. Hiç kimse kendi işini yapmıyor yani. Demek ki o Bolu'daki viyadüğü de çelik gezdi herhalde. Onun için yıkıldı. Herkes işini yapsa ne eğlenceli olacak. Bazen eski öğretmenleri falan <laughs> görüyorum ya, çok sinirleniyorum. Ben o konuda kindarımdır. Eğitim kutsaldır, öğretmenlik kutsal bir meslektir diye üzerine hiç laf ettirmiyorlar maşallah ama marangozda sopa yaptıran hoca vardı ya. Öğrenciyi döveceğim diye falan. E şimdi bir hocalar tamam, hocalık, öğretmenlik kutsal tamam da yani bütün hocalar da vaftiz edilmiş değil ki anasını satayım yani. Ben kindarımdır. Dışarıda gördüğüm zaman sinirlenirim yani. üç yüz yirmi üç Cem Yılmaz, hatırladın mı? Hatırladım, gazla, hatırladım. Çok iyi hatırladım hem de. Az hatırlasam sarılacaktım.
Sinir olurum ya. Ben çok fazla bir şey öğrenmedim okuldan. Çocuklar çok ümitli yazık. Uyarmak istiyorum onları. Yani tamam komik olma başka bir şey ol diyorum çocuklara ama nasıl olacaklar onlar da bilmiyor. Zor çünkü ya. Ben yirmi beş sene okul okudum ya. Hiçbir şey olmadı. Turizm, otelcilik okudum ben. Gerçi turizme faydam oldu. Yani birçok insan memleketlerine mutlu döndü ama peri bacaları Ürgüp'te değil miydi falan. Bir numune getirdik işte, ne yapalım yani. Turizme çok faydam olmadı. Okuldan nefret ettim derken yani insanlara kötü örnek olmak istemiyor. Yani okul, hani bu tip kedi kesen çocuklar gibi davranmanın manası yok. Okul kötüdür, ben buraya ait değilim, intihar edeceğim falan diye. Çünkü onu biz yapıyoruz zannediyorlar öyle göründüğümüz için. Yani en iğrenç mesajı veriyormuş gibi. Halbuki değil, ben akıllı olun diyorum. Okulla dalga geçin tabii ki de ama başarılı olarak. Ben okulla dalga geçiyorum, sevmiyorum çünkü boş olduğunu biliyorum. Yani göze sürme gibi bir şeydir okul, farazi bilgilerle dolur. yirmi beş sene okursun, hayata bir atılırsın, hayat hiç öyle değildir. Bir yirmi beş sene daha harcaman lazım ki bildiğini unutasın diye. Başka türlü hayatta kalman mümkün değildir çünkü. Yıllarca okudum ben. Ya bir sürü de okuyan insan vardır, hiç mutlu olan var mı? Çok fecidir canım.